Merhaba sevgili dostlarım, YouTube ailem. Hoş geldiniz YouTube aileme. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretleyerek arkadaşlar böyle güzel videoları, kahve fallarınızı kaçırmamış olursunuz sevgili dostlarım. Sizin niyetinize bakılmış olur arkadaşlar. Abone olmanız gerekirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Abone olmanız gerekiyor ki arkadaşlar kanalımız daha da bir geniş bir kitleye sahip olsun. Daha da bir büyüsün dostlarım benim. Abone olup zil bildiriminin tümünü işaretleyin ve videomu beğenin dostlarım. Desteklerinizi esirgememiş olursunuz. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Açıyorum güzel dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim siz de görün bakın. Şöyle bakın. Evet, bakalım neler çıkacak. Evin içinde arkadaşlar ailenizle beraber arkadaşlar bir konuyu tartışacaksınız. Odanıza çekilip hüngür hüngür sonra ağlayacaksınız sinirden. Bu konu biraz uzayacak, devam edecek ama sonra arkadaşlar o tartıştığınız konu neyse onunla ilgili gelip sizden özür dileyecekler ama çok zorunuza gidecek ve ağlayacaksınız. Onun bilgisini vereyim size dostlarım. Elinizi uzatmış arkadaşlar. O hedefinizi alıp kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Eliniz havada kalmış. Yani o hedefinize biraz daha var. Biraz daha çalışıp çabalamanız lazım. O hedefinize ulaşmanız için çok az bir zaman dilim kalmış. Öyle söyleyeyim size dostlarım ama ulaşacaksınız, merak etmeyin. İki tane çok güzel bir balık yakalıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. İki tane çok güzel balığınız var. İki tane çok güzel kısmetiniz var. Biri kısa yoldan, diğeri uzun yoldan arkadaşlar. İki tane çok güzel kısmetiniz çıkmış güzel dostlarım. Siz yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şu an aşağıdasınız. Yukarı çıkmanıza, hedefinize, kariyer istediğiniz yere ulaşmanıza biraz daha var arkadaşlar. Bekleyin ama o istediğiniz hedefe, kariyere ulaşacaksınız dostlarım. Bir arkadaşınız gelip size arkadaşlar çok kazançlı bir haber verecek ve size ortaklık teklif edecek. Maddi, manevi kariyer yönünden yükseliyorsunuz. Yani bir arkadaşınız gelip size çok büyük bir ortaklık teklif ediyor dostlarım. İyi düşünün, iyi taşının derim. Sahip olduğunuz bir yer arkadaşlar eski bir ev olur, eski bir arsa olur, farklı bir arsadır, değersizdir. Ama ileride çok değerini göreceksiniz. İyi ki burayı ben almışım, kimseyi dinlememiş, orayı almışım diyeceksiniz. Ve çok da güzel kar elde edeceksiniz orada.
Ticarete atılıyorsunuz dostlarım. Yani serbest mesleğe ticarete atılıp daha çok kazanç sağlamam lazım diyorsunuz. Hedefimi ancak tutturabilmek için diyorsunuz. Ticarete atıldıktan sonra arkadaşlar yeni bir kararla, yani yeni bir güçle dimdik durup o hedefinize ulaşacaksınız güzel dostlarım. Burada E harfi bir bayan var. Bir erkekle oyun oynuyor şu anda. İsminde de E harfi olabilir. Soy isminde de E harfi olabilir. Bir erkekle oyun oynuyor. Parasını yiyor, kandırıyor, seviyorum ayağına yatıyor. Ama sevmiyor. Yani bu konuda erkeklere sesleniyorum. Çok dikkat edin arkadaşlar. Sürekli para para konusu varsa zaten bunda vardır bir şey. Bir takip edin derim. Yani paranızı niye yediresiniz ki sürekli para para diyorsa, sizi tınlamıyorsa demek ki para için konuşuyor sizinle. Haziran ayının ortalarında arkadaşlar, bakın Mayıs ayının sonundayız dostlarım. Haziran ayının ortalarında arkadaşlar güzel bir iş teklifiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani bu işinizi iyi değerlendirin. Haziran ayının ortalarında güzel bir iş teklifi kalbinizde olacak güzel dostlarım. Birkaç tane böyle kötü olumsuz yorumlar alacaksınız arkadaşlar sizinle alakalı ama duymayıp yolunuza devam edeceksiniz. Onlar niye yapıyor biliyor musunuz? Kendi yolunuzdan vazgeçin diye. İlerlemekten vazgeçin diye. O yüzden yapıyorlar. İlerlemekten vazgeçmeyin, devam edin. Sizin ticarete atılmanızı çekemeyecek iki kişi var arkadaşlar. İki bayan. Dedim ya biraz önce ticarete atılıp kazançlar sağlayacaksınız. İki bayan bunu hiçbir şekilde çekemeyecek arkadaşlar. Bu konuda dikkat edin. Yeni bir şeye imza atıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kağıt var. Artık yeni bir şey mi alıyorsunuz? Evleniyor musunuz? Onu bilemem, sözleşme mi ama yeni bir şeye imzayı atıyorsunuz dostlarım. Yağmurdan kaçarken doluya tutulacak arkadaşlar. Bir tane bayan. Burada bir bayan var. Birinden kaçarken daha kötüsüne denk gelecek. Yani dört dörtlük bulamayız ki arkadaşlar. Dört dörtlük kimse değil ki. Ya ben de değilim. Kimse dört dörtlük değil. Yani o yüzden birinin kalbini kırıp da diğerine geçersen böyle olur işte. Yani bir ortama, kalabalık bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Orada sevmediğiniz iki kişiyle karşılaşacaksınız. Yani ortamdan bir an önce bir şey olsa da hani gitsem diye yer arayacaksınız.
Yüzleşiyorsunuz dostlarım. Hani yüzleşmek istediğiniz o kişiyle yüzleşiyorsunuz arkadaşlar ve yüzleştikten sonra önünüz de açılıyor. O kafaya çok takmışsınız. Yüzleşsem de hani içindekileri döksem ona diye. Yüzleşiyorsunuz ve her şeyi söylüyorsunuz dostlarım ve rahatlıyorsunuz. Evli olan bayan ve erkeklere sesleniyorum. Burada 45-50 yaşlarında bir adam var. Bu hata hayatınıza çok müdahale ediyor. Ya da edecek bakın. Bu adama izin vermeyin. 45-50 yaşlarında kara kaşlı, kara gözlü, çenesi uzun. Bu adam yüzüne çıkmış, profili buğday tenli. Bu adamın hayatınıza girmesine izin vermeyin çünkü bozmaya çalışıyor. Sizin evliliğinizi bozmaya çalışıyor dostlarım. Burada bir yasak aşk var. Ya bayan ya erkek evli biriyle konuşuyor. Ama bu çıkacak. Çok büyük bir patlama olacak. Yani o yüzden bunu da düşünerek arkadaşlar, zaten yanlış bir şey evli biriyle konuşmak, beraber olmak. Bekar için söylüyorum. Tabii kendi tercihi ama yani bana göre yanlış tabii ki arkadaşlar ama büyük patlayacak bu olay. O yüzden vazgeçin yani böyle şeylerden vazgeçin, böyle bir şey yapıyorsa bir yakınınız. Böyle söyleyeyim size. Ya da başkası size bekarım diyordur. Evlidir arkadaşlar. Böyle çok duyuyoruz yani. Bu konuda çok dikkat edin dostlarım. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Bu kişi sizin hayatınızı yavaş yavaş bazı geçmişe sorular sormaya başlayacak. Yani geçmiş geçmişte kaldı. Senin de hayatında bir oldu, benim de hayatımda bir oldu. Öyle değil mi dostlarım? Yani geçmiş sürekli kurcalamak hiçbir yere getirmez sizi. Onu da getirmez. Böyle bir şey sürekli kurcalıyorsa demek ki bu kavga edip yani ayrılmaya yer arıyor. Hiç taviz vermeyin dostlarım. Bir şeye hazır değilsiniz. Şu anda böyle bir düşünüyorsunuz. Yani nasıl olsa nasıl bitse falan filan diye hazır değilsiniz. Hazır değilseniz hiçbir şeye girişmeyin dostlarım. Bu aralar içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor arkadaşlar. Bayağı böyle bir yorulmuşsunuz, bitmişsiniz. Yani hep böyle uyku var üzerinizde. Uyku var. Büyük ihtimal sizde bir vitamin eksikliği olabilir arkadaşlar. Ya da bir kansızlık olabilir. İhmal etmeyin. Sürekli üzerinizde uyku hali varsa kansızlık olabilir dostlarım. İki grup oluşturup arkadaşlar siz bir yere gideceksiniz. İki grup oluşturup bir yere gidiyorsunuz. Özel bir yere dostlarım.
Burada biri var. Ufacık şeyi büyütüyor, büyütüyor. Arkadaşlar abartıyor. Ve insanlar da farklı anlıyor bunu bu sefer. Yani siz bir şey diyorsunuz, gidiyor A'yı B, C'ye çeviriyor. Büyütüyor, büyütüyor arkadaşlar. Bu sefer sizin canınız sıkılıyor. Yani bu kişiyle muhabbetinizi bile kesin. Arkadaşlık bile kurmayın derim. Bu sefer sizin canınız sıkılıyor duydukça. Sizin canınız sıkılıyor bu sefer dostlarım. Su akar yolunu bulur arkadaşlar. Size bazı şeyler için acele etmeyin. Burada akıntı var. Güzel bir su akıntısı. Bu akıp yolunu bulacak arkadaşlar. Yani sizin düşündüğünüz şeye acele etmeyin. Yavaş yavaş olacak. Yani ümitsizliğe, umutsuzluğa hiçbir zaman kapılmayın derim güzel dostlarım. Burada bir kadın var. Genç bir bayan, ellerini açmış böyle dua ediyor arkadaşlar. Çok temiz kalpli bir bayan, bir erkekle alakalı dua ediyor. Umarım duası gerçek olur dostlarım. Dostlarım biraz böyle siz kendinizi toparlamanız lazım. Biraz sizi çökmüş gördüm dostlarım. Yani biraz kendinizi toparlayın. Burada bir kalp var. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor ama sizin halinize çok üzülüyor. Aile içinden biri bu. Yani sizi öyle, öyle üzgün gördükçe, hep sallantıda gördükçe o da çok üzülüyor. Ailenizden biri bu dostlarım. O yüzden kendinize bir an önce bir çeki düzen verip bir toparlamanız lazım derim dostlarım. Kafanızı dağıtmak için bir şeyler arkadaşlar, kitap okumaya başlayacaksınız. Belki okuyorsunuzdur ama belki ara vermişsinizdir. Daha çok yoğunlaşacaksınız kitaplara dostlarım. Kitap okumak çok güzel bir şey. Keşke hepimiz okuyabilsek. Kendinize biraz haksızlık yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani niye bu kadar kendinize haksızlık yapıyorsunuz ki? Herkes her şeyi yapacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yapabiliriz, yapamayabiliriz. O yüzden kendinize çok haksızlık yapmayın derim dostlarım. Biri var, karşı taraftaki kişi. Yani aklınızdaki kişi, sorunlara hep sebep olan kişi o arkadaşlar. Siz alttan aldıkça, bakın fedakarlık yaptıkça o hep böyle geri çekilmiş, tınlamamış, sallamış, sorunlara sebep olan kişi. Bu kişiyi hala seviyorsunuz, evet barışmak istiyorsunuz ama bir hayli de böyle bir korkuyorsunuz. Yani barışsam ne olur, barışmasam bu sefer daha da çok üzülüyorum. Barışınca da üzüleceğim. Bu duruma bir iyi düşünün. İkisinden birini iyi düşünün derim dostlarım.
Duygularınızı karşı tarafa bir türlü ifade edemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu platoniklere sesleniyorum. Birinden hoşlanıyorsunuz, ona değer veriyorsunuz. Ama bir türlü içinizdeki o sevgiyi, o aşkı ona bir türlü söyleyemiyorsunuz. Yani gösteremiyorsunuz. Ama artık bir gösterme zamanı gelmiş arkadaşlar. Duygularınızı ifade edin. Yani açılırsanız açılamazsınız bilemem ama biraz korktuğunuzu görüyorum ben sizin. Bence açılıp söyleyin. En azından kendi yolunuzu çizersiniz, kendi yolunuza bakarsınız. Oldu ya da olmadı dersiniz. Hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Gerçekten bak. Yani onu net söyleyeyim ben size dostlarım. Söyleyin. Sonra pişman olursun. Aa, keşke söyleseydim dersiniz. O yüzden söyleyin. Birine böyle bağlanmaktan çok korkuyorsunuz ama <laughs> bağlanmışsınız yani iş işten geçmiş, onu diyeyim size. Çok da kaybetmekten de korkuyorsunuz. Bu kadar çok korku iyi bir şey değil arkadaşlar. Biraz açın, rahat olun yani. Olursa olur, olmazsa olmaz, yapacak bir şey yok yani. Bir otobüs yolculuğunuz var arkadaşlar. Bir iki ay sonra. Yani gidemediğiniz yere gidiyorsunuz. Bir otobüs yolculuğunuz var dostlarım. Kalbinizin bir yanı böyle eksik kalmış arkadaşlar. Eksik bir parça var kalbinizde. Onu dolduracak kişi geliyor biliyor musunuz? O eksik parçayı, kalbinizdeki o eksik parçayı dolduracak biri geliyor, karşınıza çıkıyor güzel dostlarım. Aşkın zamanı gelmiş arkadaşlar. Yani sizin dalınıza konmaya o aşkın zamanı gelmiş güzel dostlarım. Tadı tuzu diyelim böyle kavga gürültü ama biraz kavgayı abartıyorsunuz son zamanlarda, evli çiftlere sesleniyorum. Tamam, illa ki hepimiz kavga ediyoruz ama her gün her gün ya da şiddetli şiddetli bu kadar da olmaz kavga dostlarım yani. Bakalım tabaktan neler çıkacak güzel dostlarım. Şöyle sallayalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Oo, dilekler arkadaşlar. Kalbiniz çok temiz biliyor musunuz sizin? Yani düşüne düşüne, dileye dileye bu dileğiniz her an olabilir. Bir erkek sizi çok düşünüyor. Yaşlı bir erkek. Yani babanız olur, abiniz olur, dayınız, amcanız olur. Küs müsünüz? Yani sizi çok özlemiş. Ve sizi çok da düşünüyor yani. Onu söyleyeyim size, gözleri hep uzaklarda. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Bir tane gözü düşürdük. Gözü patlattık arkadaşlar. Bir tane kem gözü patlattık yani, öyle diyelim size. Kem gözden cık diye kurtuluyorsunuz.
İşleriniz biraz sarsılmış arkadaşlar. Bu işle alakalı para kazanmanız biraz sarsılmış. Ama bunu toparlayacaksınız. O sarsılan paranızı yavaş yavaş adım adım toparlayacaksınız dostlarım. İri gözlü bir bayanla tanışacaksınız arkadaşlar. Gözleri iri, zayıf minyon tipli ama gözleri iri. Böyle bir bayanla tanışacaksınız güzel dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Böyle arkadaşlar hep böyle tepeyi izliyorsunuz, yani yukarıyı. Böyle camdan yukarıya izlediğiniz bir yer var mı? Böyle hayal ettiğiniz bir yer de olabilir. O hedefinize ulaşacaksınız çünkü siz çok çalışıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz. Bunun mükafatını ben alacağınıza, o tepeye çıkacağınıza inanıyorum dostlarım. Burada iki tane kapalı tesettürlü bir bayan var. Sizin arkanızdan dedikodu yapıyor. Siz bunları tanıyorsunuz. İkisi de kapalı tesettürlü, aynı binada, aynı iş yerinde olabilir, aynı sosyal çevrede olabilir. Bayağı sizi kıskanan biri bu arkadaşlar. Onu net söyleyeyim yani size. Burada kocaman bir diş çıkmış, biliyor musunuz? Dişlerinizle ilgili bir sıkıntı var. Umarım çözersiniz. Diş sağlığı çok önemli. Yani gerçekten diş en önemli şey dostlarım. 9. ayda ya da 10. ayda arkadaşlar bir araba muhabbeti dönecek evin içinde. 9. ay ya da 10. ay, yani öyle diyeyim size. Evin içinde bir huzursuzluk var arkadaşlar. Biri gitmiş gelmiyor. Yani evin içinden kaçmış gitmiş gelmiyor. Ve ya anneden ya babadan dolayı gitmiş. Kardeşlerden biri. Şöyle söyleyeyim, anne baba sürekli kavga kavga gürültü. Bu kişi gitmiş ama bu kişi geri gelecek. Belki de gitmesinin bir sebebi de olabilir. Geri gelecek bu kişi. P harfi, pırasanın P'si, Lüleburgaz'ın L'si arkadaşlar. P ve L harfi. Size gelip bir şeyler anlatacak. P ve L harfi. Ufak tefek hastane işleriniz var arkadaşlar. Rutin kontrolleriniz. Bakın bunları sakın ha sakın ihmal etmeyin. Bakın burada da çıkmış. Birinin yüzünden arkadaşlar az daha böyle bir zorlu bir sürece girecekmişsiniz. Son anda dönüyorsunuz. Son anda bir zarardan döneceksiniz. Böyle bir dikkatli bakıp o yanlışı görüp son anda o yanlıştan dönüyorsunuz güzel dostlarım. Bu da çok büyük bir ayak çıkmış arkadaşlar. Siz ayaklarınızı sağlam yere basacaksınız. Bir kere düşmüşsünüz. Kimin dost, kimin düşman olduğunu anlamışsınız. Şimdi ayaklarınızı sağlam yere basacaksınız. Burada bakın kocaman bir ayak çıkmış. Bembeyaz böyle basıyorsunuz dostlarım.
Hani derler ya, paran varsa dostun var, yoksa yok. Evet, gerçekten de öyle oluyor bazen arkadaşlar. Nadir yani. Sizde biri var. Paranız olunca geliyor, paranız olmayınca size muhabbet etmiyor. Yani bu dost değil ki, düşman bildiğiniz. Yani para için demek ki konuşuyor. Yani siz düştüğünüzde derdinize derman olmuyor. Bu zaten arkadaş olmuyor ki arkadaş. Bildiğiniz düşman belliyor yani size. Bu da düşman bellemiş yani. O zaman anlayacaksınız zaten paranız olmadığında, zor durumda gelmediğinde o kişi kimin düşman, kimin dost olduğunu anlayacaksınız dostlarım. 2022 yılında arkadaşlar, bakın 2021 yılı Mayıs ayındayız. 2022 yılında şu anki seneye göre çok farklı olacak hayatınız. Bayağı böyle bir değişecek. Hem maddi hem manevi konuda çok farklı bir döneme gireceksiniz. Umarım bu virüsten de, lanet virüsten de kurtuluruz. Hepimiz rahat bir nefes alırız. Nefes almamak çok kötü bir şey gerçekten. 2022 yılı ise çok uğurlu gelecek ama arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğendiğiniz andan itibaren beni desteklemiş olursunuz. Bu videoya ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok arkadaşlar trendlere çıkaralım bu videoyu. Yani bu videodan sizden ricam, hani beğenmiyorsanız da bu videoyu özel yine beğenin. Bu videoyu bir trendlere çıkaralım. Herkes görsün arkadaşlar. Bizim gerçek yüzümüzü, nasıl kadar güzel anlattığımızı, ne kadar güzel yorumlarımızı, kanalımızı desteklerler. Hepimiz gerçek kanalımızı görürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.